Bioterra Organik Kozmetik sunar.
Bak burası çok önemli, hep önemli, en önemli. Bak burası çok önemli, hep önemli, en önemli.
Yo, yedim ben paraları biliyorsun. Şimdi biraz biriktirdim. Akıllanınca biraz biriktirdim. Yedim. Helal olsun diyen de var.
Nerede yediniz?
Enayilik de diyor.
Nerede yediniz Aydemir Bey?
Ama bir şey söyleyeyim.
Seversen.
Para yaşlılıkta lazım. Bir.
Kesinlikle.
İkincisi bu özel sigortalar var ya. Aç kalın yapın. Bak, aç kalın 400 bin lira küsür beyanın kalçası. 400 bin lira. O öyle bir sigorta olsa özel sigorta bir kuruş vermiş. 400 bin nerede? Bir kuruş nerede? Yapın kardeşim. Ve bak ben bir gün İbrahim'in servetini hesap ettik bir tarihte. Sonra ben bir arada kendim acaba kazancımın 1/3'ünü bir kenara faize koysaydım, 1/3'ünü koysaydım, o yaptığım hesaplara göre o tarihte benim bankada 500 bin dolarım en az oluyordu. İbrahim'in de 5-6 milyon doları oluyordu.
Şimdi her ikinizin de yok galiba. O kadar mevlalar.
Şimdi işte babamdan kalan dükkanlar 4 kardeşi zaten. O kadar. Ya biz bir şey katamadık.
Sinemadan onca filmdeyiz.
Ya yedim diyorum hala ne diyorsun ya?
Oy. Ay hiç mi insan koymaz? Hiç mi dar günleri düşünmez?
Ya koymadı yedim diyorum sana.
Nerede yediniz?
Ay
Ha?
Nerede yediniz?
Gece hayatında. Orada burada.
kadınla kızla.
Hayır kadınları hiç. Hayatımda yapamam. Kadın. Ve parayla. Mümkün değil.
Çapkın değil miydin? Çapkınlık yok muydu?
Hayır.
Ama hiç öyle görünmüyorsun.
Öyle tanıyoruz sizi.
Hayır. Beyan bana şunu söyler. Erkek milleti değil misin? Yapacaksın. Yalan, yapacaksın. Fırsatını bulduğun zaman, hoşlandığın zaman yapacaksın. Ama benim ayarımda olacak. Benim kadar güzel olacak, kaliteli olacak. Hastalık kapmayacaksın. Bir Allah'ın kulu duyarsa kapıya koy. Bu sefer dönmem de.
Biliyorsun 2 kere boşandık, 3 kere nikah.
Evet. O da enteresan.
Onun için ben ödüm patlar mesela o bizim o devirde şimdi var mıyım? O hastalık kapmaktan <laughs> herkesin ödü patlardı. Bel soğukluğu mu ne diyorlardı ona? Ödüm patlardı. <laughs> Haplar alırsın. Ulan benim elim ayağım dolaşır öyle. Zamparalık kolay değil kızım. <laughs> Zamparalık kolay değil.
Peki hiç ünlü bir kadınla aşk yaşadın mı? Hani Nükhet Duru hayranı olduğunu biliyorum.
Daha ne soruyorsun o zaman? Onu kitaplar da yazdı, bilmem ne de yazdı. Ben yarattım gibi bir şey. Ben destekledim, ben yaptım. Ama ben Nükhet için bir kuruş harcamadım. Kendi keyfim için harcadım. Sonra zaten Nükhet de beyan arkadaş da oldular, ahbap da oldular, dost oldular.
Siz Nükhet Hanım'la sevgili olmadınız ama değil mi? Hep normal arkadaş.
Hayatım bak, şimdi ben bunu herkese anlatamam.
Evet.
Ben duygusal yaklaşırım. O süreyi yaşarım. Sonra biter. Sanatçının öyle bir bazı zaman zaman öyle bir desteğe şeyi vardır. Destek demeyeyim de. Bak, bak komşunun kedisi benimkilerde şey dişi ya. Sulanıyorlar benim kedileri. Ben de deliriyorum, kıskanıyorum. Ha. Daha benimkiler kedi görmedi, sokak görmedi.
Allah Allah.
Salmıyorum. Kıskancım. Bak, senle sokağa çıkayım. Dekolte ise elbisen, senin elbiseni değiştirtirim. Çıkmam seninle. En yakın arkadaşımla bile çıkmam.
Sebep?
Açık saçık elbisesi.
Neden?
Rahatsız olurum.
Kıskançsınız diye.
Evet, evet. Dedim biraz evvel. Benim kız kardeşim olduğunu kimse bilmedi.
Kendi filmlerinizde de dekolte giyinen hanımlar vardı.
O ayrı, parasıyla verip sinemaya giriyor. O ayrı. Ya bir şey yok, mayolu, mayolu.
Hayır hayır. Sizinle oynayanlar
Ya mayo başka. Böyle oturup frikik verme buraya kadar görünmesi başka. Ben hep kapalıdan yanayım. Ben o ses filmlerini çekerken de söyledim ya. Soymayın hemen karıyı ya. Soymayın. Ya bırak. Kapalı şey daha şeydir.
çekici.
Daha çekicidir. Şu etek sıyrılırsa bir heyecan duyardık biz ya. Etek sıyrıldığı zaman biz heyecan duyardık ya gençliğimizde. Şimdi bakan yok. Bakan yok şimdi. Ne kadar açılsa da bakan yok. Bak ya doydu millet. Göz şeyi doydu, göz şeyi doydu. Göz açlığı vardı eskiden. Şimdi doydu. Ama gene bakan var. Gene bakan var. Gene var.
Doymaz insanoğlu.
Bak dünyada üç şey bitmez.
Kumar, seks, uyuşturucu, rüşvet. Bunları bitiremezsin.
Hı hı.
Bunları hayatta bitiremezsin. Özellikle seks hiç bitmez. Bak bizim o çektiğimiz filmler, komediler, seks komediler.
Hı hı.
100 sene oynayacak. 5 kuruşsuzum
Şu an.
bir tarihte.
Hı hı.
Beyan hastanede hamile. Kaçmış durumdayım seks şeyinden.
Furyasından.
Açmadığım. Donunu indir dediler, 10.000 fark verelim. 10.000. 3 tane ev alırdım hep. Donunu indir dediler. Hayır, bu uzun şey açıkmayacak. Bir adam çevirdi beni. Abi dedi, ben de prodüktörüm. Bir projem var, oynar mısın? Ne projenin adı? Zühtü. Şarkısı patlamış. Oğlum dedim, benim fiyatımı biliyorsun. 25.000. O tarihte. Abi dedi, sana dedi 12.500 lira verebilirim. 10 lira yok cebimde. Oynamadım Zühtü olduğu için film. Gittim Berkem'den alacağım vardı, alacağımı aldım.
Hı hı. Ya çok güzel şeyler yaşamışsın. Hayatı çok iyi yaşadım diyebiliyor musun? Doydum bu hayata.
Bak kitabımı istediler benim yaz diye.
Hı hı.
Cem Yayın Evi'nin sahibi istedi. Ben sana dedim Erol Simavi'nin dedikodusunu yazmam. Bilmem kimin dedikodusunu da yazmam. Ben dedi senin hayatını istiyorum. Ben senin hastaneden, sanatoryumdan nasıl jandarmayla çıkarıldığını istiyorum. Bilmem neyi istiyorum, bilmem ne istiyorum. Yazdım, ölünce bıraktım.
Son dönemde insanların hayat hikayeleri de filme dönüşüyor, işte Müslüm'dü vesaire. İster misiniz hayatınız film olsun?
Hayır, hayır, asla.
Neden?
Yapamazlar. Doğrusunu yapamazlar. Kimlerin nelerini bilmiyorum.
Doğrudur. Peki herhangi bir vasiyetiniz var mı?
Ben düşünmedim. Ölümü düşünme ama bir şey söyleyeyim mi? Kediler ne olacak diye düşünüyorum bak. Harbi. Hep onların kime bırakacağım, nasıl bırakacağım. Ömür Gedik geldi buraya. Dedim Ömür ya ben bir yere turneye gittiğim zaman bu kedileri sağlam bir yer arıyorum dedim. Bir yer söyledi. Gittim baktım filan. Ama şimdi ölmemeye karar verdim.
Bak burası çok önemli. Hep önemli. En önemli.